Yoksa öyle bir şey olsa Sezgin şimdiye çoktan düştüydü.
Samsun simidimiz ilk önce özellikle en iyi undan kaliteli unu kullanıyoruz. Birinci sınıf. Birinci sınıf susamlarımızı kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Hep birinci sınıftır. Pekmezimiz aynı birinci sınıf. Özel. Ustalarımız desen aynı özel. Odun ateşinde pişiriyoruz. Daha iyi çıtır, daha gevrek olsun diye. Hamurumuz orada. Derecesi 250 derecede pişiyor. İçeride 7 ve 10 dakika arasında kalıyor. Daha çıtır olması için. Tabii onlardan ayıran en önemli nokta sıcak kazan, pekmezi ve odun ateşi. Artı susamı. O birinci sınıf ince susam, sarı pekmezli susam kullanıyoruz. Diğer pide susamları gibi değil kalın. Mesela Ordu'da olsun, mesela atıyorum Kocaeli'de olsun. Onların kullandığı susamları kullanmıyoruz biz. Onlarınki daha kalın oluyor.
Yoksa öyle bir şey olsa Sezgin şimdiye çoktan düştüydü.